Kırmızıyı çalan, kırmızıyı gösteren bir formayla mücadele ediyor. Şimdi sağ kanattan orta. Savun bugün e, tamamen genç bir kadro ama e, iskelet kadro üzerinde de fazla oynamamış. Baktığımızda e, Beyan Çalışkan ideale yakın on bir ile ama Osman uzun bir top. Cihan'a doğru ve yardımcı dört iki ve Fethiye Spor'u bir sıfırlık sonuçlarla mağlup etti. Bu arada Fethiye Spor takımı da Beyan Çalışkan'ın eski takımıydı. Onu da belirteyim. Altay takımının e, genel kaptanı da bir İtalyan, Giuliana Coloccini. O da karşılaşmayı protokol tribününden takip ediyor. Seyirci açısından e, bu Mehmet Ayaz çabuk bir oyuncu. Araya nefis gördü. Şimdi sızan oyuncu Cihan çevirdi topu ama kalecinin tedavisi devam ediyor. Ee, sol arka baldırını tutuyor. Bir sakatlığı var. Devam edebilecek mi bilemiyorum ama.